Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu an ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay başına fırlatırsın. Evet, bugün yine e, bugün kaç saat çalıştığımızı, kaç soru çözdüğümüzü sizlerle paylaşacağız ve bir de konseptimiz var. Konsept sorumuz. Dershaneye gidenler veya okula gidenler e, eve geldiklerinde nasıl ders çalışıyorlar veya genel olarak günlerini nasıl değerlendiriyorlar? E, dershaneye gitmeyip okula da gitmeyenler de okula gittikleri dönemde veya dershaneye gittikleri dönemlerde nasıl çalışıyorlardı ve şu anki farklar neler onlar için? Bunun hakkında bir şeyler söyleyecek herkes. Ee, Emre ile başlayalım.
Herkese merhaba, ben Emre. Ee, üniversiteden mezunum, hedefim Bilkent Felsefe. Bugün yedi saat çalıştım, yüz kırk sekiz soru çözdüm. Ee, edebiyattan tekke ve tasavvuf Türk Edebiyatı'nı bitirip iki tane kaynaktan bitirdim. Ee, üstüne bir de geometriden ikizkenar ve eşkenar üçgenden ikişer test çözdüm. Ee, yani ben üniversiteden mezunum zaten. O yüzden nasıl bir şey anlatabilirim? Yani evde kendi dershanemi yarattım aslında YouTube üzerinden. Ee, her şeyimi YouTube'dan hallediyorum. Üstüne bir de bu bir tane soru çözümü uygulaması var. Muhtemelen biliyorsunuzdur hepiniz. Ee, onu kullanıyorum. Başka bir şey yok.
Tamam, teşekkür ederiz. Aslı.
Merhaba, ben on ikinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Bugün altı buçuk saat çalıştım ama yedi diyelim çünkü devam edeceğim. Ee, bugün yüz yetmiş soru çözdüm. Bitki yapısı çalıştım, elektrokimya çalıştım, rasyonel sayılardan test çözdüm. Ee, bir de yazım kuralları çalıştım. Yani benim şeyime gelecek olursak ben bir dönem dershaneyi denedim. Sonra bana göre olmadığına karar verdim. Çünkü evde daha verimli çalışabiliyordum ve e, evde bir bilgiye e, ulaşmak çok daha kolay. Mesela dershanedeyken e, belki bildiğin bir şeyi yeniden göreceksin. Belki anlamadığın bir yere hızlı geçecekler. Çünkü sonuçta orada çok kişi var ve bazen çekinebiliyorsun söylemeye. Ya da yani illaki gözünden bir şey kaçacak. Ama mesela YouTube'dan vesaire çalışırken e, durduruyorsun, hızlandırıyorsun. Yani bana daha faydalı oldu bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Bu arada videonun sonunda Aslı'nın odasına konuk olacağız arkadaşlar. Aslı da oda turu yapacak, onu söylemeyi unuttum.
Bu arada koçlukla ilgili bir şey de söyleyeyim.
Ee,
Yani e, eğer evde çalışacaksanız, özellikle okula gitmiyorsanız kesinlikle almanızı öneririm.
evet.
Çünkü yani mesela ben çalışıyordum ama bir program yaparken çok kafam karışıyordu. Hani hangi konu çalışacağım, mesela özellikle on ikinci sınıf öğrencisi, e, on ikinci sınıfsanız T Y T mi A Y T mi çalışacağınız çok karışıyor. Bu konuda yani e, koçlarınızdan yardım alabilirsiniz.
Evet, koçluğumuz hakkında ayrıntılı bilgi almak için de online koçunuz nokta com adresinden ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Reklamda geçirdik aradan. Evet, Senanur.
Merhaba, ben Sena Nur. on birinci sınıf sayısal öğrencisiyim. Hedefim ilk beş bin.
Ee, bugün okulum var, yani okula gidiyorum. Okuldan gelince üç saat çalıştım. Yani genel olarak da on birinci sınıfta koçluk almam benim daha planlı şekilde ilerlememi sağladı. Mesela on birde ben on bir konularını çalışırken nasıl T Y T'ye bakacağım ya da A Y T'ye ne kadar önem vermeliyim. Bunu daha iyi, daha planlı şekilde ilerlememi sağladı. Ve on birinci sınıfta dershaneye gitmiyorum. Yani.
Senanur e, kayda girmeden önce koçunun ona bu hafta çok fazla ödev verdiğinden şikayetçiydi.
<laughs>
<laughs> Evet. Zeynep.
Herkese merhaba, ben Zeynep. Ee, on ikinci sınıf sözel öğrencisiyim. Açık öğretime geçtim bu sene. Bugün sekiz saat çalıştım, yüz otuz soru çözdüm. Ee, okuldan verim alamadım. Büyük ihtimal dershaneden de verim alamam diye dershaneyi tercih etmedim. Ee, açık öğretime geçtiğim için de koçluk almayı tercih ettim. Şu an çok memnunum. Bu kadar.
Teşekkürler Zeynep. Dershaneyi tercih etmedim derken arkada bir dershane havasında olması da ayrı bir ironi. Teşekkürler. <laughs> Zeynep.
Merhaba, ben Zeynep Dila. İlk mezun senem, hedefim beş bin. Bugün yedi saat on sekiz dakika çalıştım. Ee, iki yüz seksen ikide soru çözdüm. Ben şu an evde çalışıyorum. Ayrıca koçluk da alıyorum. Ee, dershaneye gittiğim zaman da, e, şöyle açıklayayım. Yolumun yarısı, şey, zamanımın yarısı dershanede, zaman, e, diğer yarısı da yolda geçiyordu. Hiçbir verim alamadım. Hatta geçen seneden Kemal abi t- takip ediyordum ve düşünüyordum da. Bu sene iyi ki diyorum. Bazı şey, yani bazı değil de birçok şey, e, plana girdi. Daha düzgün, daha verimli çalışıyorum. Evde çalışmak da bence daha verimli. Bu kadar.
Teşekkürler. Alttan alta reklam yapıyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Teşekkür ederiz. Beyza.
Merhaba, ben Beyza. İlk mezun yılım. Bugün sekiz buçuk saat çalıştım. iki yüz onda soru çözdüm. Ee, geçen yıl ben de dershaneye gidiyordum ama e, çok zaman kaybı oluyordu. Bu yıl daha iyi geçiyor. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz Beyza. Kavanoz Ece.
<laughs> Merhaba, ben Ece. Ee, İlk mezun yılım veterinerlik istiyorum. Bugün iki buçuk saat çalıştım. Mazeretlerim var çünkü ev boyandı, ev curcunaydı. Hala curcuna. <laughs> Ama yayına geldim. Ee, ben dershaneye gidiyorum ve ek olarak koçluk alıyorum. Normalde bu sene dershaneye gitmeyecektim. Ee, ama butik bir dershane buldum. Kişi sayısı az olan, her sınıfta beş öğrencisi olan bir dershane buldum. Öyle bir dershane bulmuşken de hani öğretmenlerin öğrencilerle daha iyi iletişime geçebileceğini düşündüğüm için de gitme tercihinde bulundum ve yazıldım. Ee, eğer hani evde kendinize güvenmiyorsanız, belli bir süre sonra istikrarınızın bozulacağını düşünüyorsanız hani koçluk alabilirsiniz. Koçlar, yani online koçunuz ekibi gerçekten çok ilgileniyor. Ee, koçlar aşırı fazla takip ediyor.
Ee, ama eğer hani koçluk alma imkanınız yoksa da hani alamam ben falan filan diyorsanız, aileniz çok sıcak bakmıyorsa da dershaneye gitmenizi tavsiye ederim. Hani çünkü evde bir süre sonra gerçekten düzen bozuluyor, olmuyor yani azıcık yatayım, ondan sonra kalkayım ders çalışayım falan filan diyorsunuz. Ben de bu yüzden sırf dershaneye başladım ve sabah beşte kalkıyorum ben. beşte kalkıp dokuza kadar falan ders çalışıyorum. Ondan sonra dershaneye gidiyorum eğer dersim varsa. Olmazsa birazcık ara verip ondan sonra yine derse başlıyorum. Benim genelde dö- derslerim dört gibi başlıyor. Etüt almazsam. Sonra dört gibi dershaneye gidiyorum ve yediye kadar dershanede kalıyorum. Ondan sonra zaten gelip yemek yiyip bir tık tekrar edip ondan sonra yayına geliyorum zaten. Akşamları çok bir şey yapamıyorum.
Evet, teşekkür ederiz Ece. Kübra. Kübra dondun mu?
Merhaba, ben Kübra.
Hı.
Hayır, konuşuyorum.
Tamam, konuş.
Sesim gelmedi mi?
Sesin geliyor da görüntün dondu.
Ee, işte ilk bin ötü bilgisayar istiyorum. Tamam. Ee, ben geçen yıl full evde çalıştım. Daha doğrusu kütüphanede çalıştım. Daha doğrusu çalıştığımı zannettim. Ee, Kemal abiyi takip ediyordum. Bu iki ay önce Kemal abiyle çalışmaya başladım ve ben geçen yıl hiç çalışmıyormuşum. Gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylerim yani. Yani her şey programına göre ilerliyor ve şu an kendim hani geçen yıl asla tamam hissedemiyordum ama bu yıl mesela bir konu bitince artık tamamım oldum falan diyebiliyorum. O yüzden koçluğu öneririm. Ee, aynı zamanda dershaneye de başladım. Daha bir hafta önce başladım ama başlamasam daha iyiydi. Yani koçluk daha güzel. O şekilde.
Teşekkürler arkadaşlar reklamlarınız için. Ee, ücretleriniz hesabınıza yatacak. <laughs> Evet, şimdi Aslı'nın odasına konuk oluyoruz. Aslı bize oda turu yapacak.
Ya, tamam.
Evet Aslı.
Başlıyorum.
Başla bakalım.
Evet, çalışma masamdan başlayalım.
Hı hı.
Burası benim çalışma masam. Ee, burada genelde böyle notlarım oluyor. Hani unutmak istemediğim şeyleri falan asıyorum. Burada kronometre genelde açık oluyor. Dersleri süreli tuttuğum için. Burada masa lambam var. Şöyle kitaplarımı göstereyim. Burada e, föylerim ve e, kitaplarım karışık. Genelde ben konularda föylerden ilerlemeyi çok seviyorum. E, burada kitaplarım var, göstereyim. Burada defterlerim var. Burada da kitaplar, kitaplar.
Orada bir kumbara mı vardı altta?
Şu değil mi?
Aynen, o kumbara mı?
Evet. İki tane kumbara var. Bu da kuzenim. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu?
Kuzenin mi?
Evet.
Ha, <laughs> evet tamam şimdi.
Bir de küçüğüm tabii.
Şimdi gördük, evet. Güzelmiş.
Bir de böyle bir şey var. İki tane Yunus'un başarı getirdiğine inanılıyormuş. O yüzden annem almıştı.
Güzel.
Şöyle göstereyim.
Çalışma bölümü güzel.
Burada ayna var. Ben böyle.
Boy aynası.
Evet. Burada yatak var.
Birazcık gö- görüntü şu an birazcık bulandı ama sıkıntı yok, görüyoruz.
Net mi görüntü? Tamam. Burada televizyon var ama izlemiyorum.
Yalan.
Gerçekten <laughs> izlemiyorum. Sonra e, burada da böyle tebeşir tahtası gibi bir şey var. Bazen unuttuğum şeyleri yazıyorum. Genelde kimyada e, bunları unutuyordum. O yüzden yazdım.
O şey madalyalar ne?
Burada e, basketboldan madalyalarım var. Ortaokulda takımdaydım. Sonra bıraktım liseye geçince. Çünkü okulumuzda takım yoktu basketbol.
Ha,
O yüzden devam edemedim. Burada bazı kitaplarım var.
güzel.
Burada <laughs> ayım var.
Orada bir masa daha mı var?
Ondan sonra burası da evet.
Ha, evet, burası da makyaj masan.
Burası da makyaj aynası falan. Evet.
Hı hı.
Bu şekilde.
Gayet güzel.
Bu kadar.
Evet, odam bayağı keyif odası gibi.
Teşekkür ederim.
Televizyon bile var yani.
<laughs> Evet.
Odası benim odamın üç katı falan ya.
Odası benim evim kadar. <laughs> Evet, teşekkür ederiz Aslı, odanı bize gösterdiğin için. Evet arkadaşlar, bugün de bugün de bu kadar.
Rica ederim.
Bence güzel bir video oldu. İnşallah e, sizler için de faydalı olmuştur. Sizleri motive edebilmişizdir. E, zaten her gün biliyorsunuz buradayız. Birlikte e, sizleri motive etmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı lütfen unutmayın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.